Akkaya Elektronik'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, önceki videomuzda Google hesabını kaldırma veya Google hesabını sıfırdan nasıl kurulur diye onu göstermiştik. Arkadaşlar, bu seferki videomuzda da telefonumuza WhatsApp nasıl kurulur, bununla ilgili kısa bir video hazırlamak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikli olarak hani WhatsApp'ı kurmanız için önceki videoyu izlemeniz lazım. Yani Google hesabını telefonunuza kurmanız lazım. Google hesabını kurup kurmadığınızı şuradan test edebilirsiniz arkadaşlar. Ayarlar. Şuradan hesaplara giriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bir Google hesabımız var zaten burada. Biz Google hesabı kurmayıp direkt Play Store'dan bir WhatsApp uygulaması indireceğiz. Arkadaşlar, Play Store'a tıklıyoruz. Google hesabını kurduktan sonra arama bölümüne arkadaşlar WhatsApp yazıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi WhatsApp Messenger. Direkt buna yükle diyoruz. Kabul et. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 19.42 MB'lık bir dosyayı indiriyor şu an. İndirme işlemi tamamlandı. Evet arkadaşlar, yükleme işlemi tamamlandıktan sonra bu şekilde aç ve kaldır geliyor. WhatsApp'ı açalım. Onayla ve devam et. Telefon numaramızı istiyor arkadaşlar. Hemen numaramızı girelim. Başında sıfır olmadan. Arkadaşlar, şimdi telefonunuza bir doğrulama kodu gönderecektir. Şimdi numaranız bu mu diye netleştiriyor. Evet, doğru numaram. Şimdi bakın kod geldi bana.
Arkadaşlar şu aşamada mesela WhatsApp'ınızda daha önce Google Drive'a yüklemiş olduğunuz yedekleriniz varsa yedekleri de bu telefona indirtirebiliyorsunuz izin ver diyerek. Ama ben WhatsApp'ı şu an başka bir telefonumda kullanıyorum. Bunu sadece video göstermek amacıyla bu şekilde yaptım. Buradan yedeklerin bu telefona giydirilmesini istemiyorum. O yüzden atla diyorum. WhatsApp resmim zaten geldi. İsminizi yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi WhatsApp kurulumu da bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar buradan herhangi bir arkadaşınıza, gerçi şu an numaralar yok. Telefonu sıfır kurduğum için. Yani arkadaşlar WhatsApp kurulumu da bu şekildeydi. Simgesini de buradan görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi WhatsApp uygulaması geldi. Ve numara kayıtlıysa telefonunuza, şu an telefonunuz sıfır olduğu için herhangi bir numara da kurulu değil. Herhangi bir numara yok. Eğer ki WhatsApp kullanıyorsa zaten buradan direkt sohbet etmişseniz sohbet bölümünden çıkacaktır. Durumda mesela kendi resminizi veya herhangi bir durumunuzu ekleyebilirsiniz. WhatsApp konuşmalarınızı da görebiliyorsunuz. Arkadaşlar WhatsApp kurulum videomuz da bu kadardı. Umarım faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.